Amına koyayım. Şey gibi oldu şimdi ya. Hoş geldiniz abi. Primirim gibi oldu şimdi. Saçma sapan ağlayarak girdim abla koyayım. <laughs> Teşekkür ederim abla koyayım. Herkes buradaymış. <laughs> ağlama falan diyordum. Ah siktir ya. Pardon aga ya valla. Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz. Müzik falan açarım diyordum. Herkesi bir görünce <laughs> kötü oldum ama da kuyum. Pardon. Pardon. Ya açıkçası ne konuşacağım da bilmiyorum. Öyle öylesine açtım. Normalde bir video yapmak istiyordum. En azından anlatırım derdim vesaire diye. Bundan sonra ne yapacağım onu da anlatırım diye de. Video video olmaz dedim ya. Şey böyle hiç anlatamam dedim. Yayın açayım dedim. Şimdi ben nasıl anlatacağım ki? Burada burada da zormuş. Konuşmak zormuş. İstanbuldayım abi, İstanbuldaki evimdeyim. Ben şu bildirimleri bir susturayım. Ee, arkadaşlar abone abone olmayın. Ee, okuyamıyorum zaten. Uyarı kutusunu tam kapattım. Abonelikler vesaire hiçbir şeyin sesi gelmesin. Abi nereden başlayayım bilmiyorum. İnanın bana. valla e, yani oradan çıkmam mı, e, olanlar mı? Siyaset siyaset e, kesinlikle yapmayacağım. Yani, bir Yani bir sürü şey oldu be abi. Ne anlatayım ki size ben şimdi? İyi olduğumu e, bilin diye açtım. E, Ahmet abilere gitmiştim. Zaten hikayelerden takip edenler biliyordur instadan. E, Ahmet abiye yazdım. E, biraz uzaklaşayım diye. E, Ahmet abiyle Levo'nun yanına gittim. İki gün oradaydım. E, i̇şte bu sabahta bugün saat 12.1 gibi de uçakla İstanbul'a geldim. Ajanstan Burak, Burak aldı. Kamerayı halletmeye çalıştık. Bir tane kamerayı hallettim. Umarım kapanmaz şu an bu kamera. Açtım var. Dayanır. Zaten çok uzun bir şey yapmayı düşünmüyorum. Oyun boyun video falan hiçbir şey izlemeyeceğim. Sadece birkaç tane söyleyeceğim var. Ee, onları söyleyeceğim. Ama nasıl söyleyeceğim? Kim bilir? Durun size bir ekran vereyim. Şimdi arkadaşlar ben YouTube'a ilk başlarken biliyorsunuz zaten soru cevaptan Amına koyayım, ben nasıl anlatacağım ya Ben nasıl anlatacağım ya Durum Asiktir uğur burada öldü değil mi Bu çocuk da öldü Uğur'um da öldü, Bali de öldü. Ben şimdi size bu adamları nasıl anlatayım burada? <laughs> Uğur, şu gördüğünüz, şu gördüğünüz kişinin abi, adası olsun. Arısı olsun. İkimiz de internette büyüdük. Kolum verir misin? Bu sayfayı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bu ve bunun gibi birçok sayfası var. Uğur Buran'ın. İkimiz de internet çocuğuyuz. En başından beri ben Just Game'i yönetirken bu oyun sayfası biliyorsunuz. Bu da Türkiye'nin en büyük oyun sayfalarından birisiydi. İnternette bu sayfalarla başladık biz Uğur'la birlikte. Uğur'un en büyük hayali bir arabası olsundu. Dur. <laughs> Uğur'un en büyük hayali bir araba istiyordu. Hep, hep araba olsun istiyordu. <laughs> Dur. <laughs> Durum bir açılsın da. Açıl artık ya. Açılmıyor ki abi Whatsapp'ım da açılmıyor <gülüyor> Durun <gülüyor> açıldı Açıldı abi açıldı Medya var Şimdi masa üstüne atayım Uğur'un en büyük hayali bir arabası olmasıydı abi. İnternetten kazandığı parayla bir araba almak istiyordu. Depremden bir hafta önce işte ben e, Hatay'a gitmek için anlaştık bütün ekip. Ekip de şu, ekibi de göstereyim size. <laughs> Fotoğraf çekilmiştik. <laughs> troll foto altta inşallah bir şey yoktur var mı? Altta, ha altta. Troll fotoğraf ekiple falan ben durun yana da chati açayım bizim ekip buydu Antakya'da batak oynarken e, bir fotoğraf çekilmiştik böyle troll ben işte masaya vuruyorum e, Uğur burada bu onun arabası abi arabayı aldı da kullanamadım bunu koyayım ya <laughs> kullanamadı oğlum öldü çocuk lan 21 yaşında Tüm sayfaları sahibi uğurdu anısı olsun istedim internette olup Bütün internet kariyerimiz biz birlikteydi 7 yıllık o 10 yıllık 12 yıllık arkadaşım Sonundaki de bali Bütün oyunları birlikte oynadık bu çocukla 500 saat de izin var. MMORPG var. Her şey var. Mali'de normalde İstanbul'da yaşıyor. Bizle birlikte uğurlarda kalmak için Hatay'a gelmişti. Ekipten de olup birlikte yayına falan da katılmıştı. <laughs> Neyse yayında da adısı olsun istedim. Bilir istedim. Ben Özcan, Uğur muhtemelen benim için ayrısı ya bu arada. Eyvallah Uğur'um. Eyvallah Uğur. <laughs> Buradan çıkmışlar işte. Paylaşmışlardı bak. <gülüyor> Yazmışlar. <gülüyor> Babası da öldü. Murat amca da öldü. Neyse. Ana anlatacağım konu. Ben ilk YouTube'a başlarken... Aynı zamanda üniversiteye de yeni gelmiştim İstanbul'a. <laughs> <laughs> Ama aynı anda yürümüyordu. Yani <laughs> videolar çok emek <laughs> istediği için bir hafta boyunca bir videoya çalışıyorduk. Ben peçete alıp geleyim abi. Bir dakika müsaade edin bana. Neyse o zamanlar işte hani ben bu işi yapmak istiyordum. Zaten hani söylüyorum sürekli. Yani 15 yaşımdan beri ben içerik üretiyorum internette insanlara. Oyunlarla ilgili içerik anlatıyorum. Bakın burada yüzlerce içerik var. Bin tane paylaşım var. Muhakkak bir yerde görmüşsünüzdür. O zamanlarda... O zamanlarda değil yani yıllardır Damla vardı. Sürekli damlayla konuşurduk. Yani büyük destekçilerimdendi benim. Hayallerime vesaire biliyordu insanlara içerik üretmek istediğimi biliyordu. O dönemde de bana cesaret verip YouTube'a devam etmemi sağlayan kişiydi Damla. Paylaşmıştım hatta Twitter'da da paylaşmıştım. Benim Twitter mı bu? Burada da yazdım. Canımdan çok sevdiğim damlamı da kaybettim diye yazdım. Depremden ilk çıktığımda e, Damla'yı aradım. O da o da Antakya'daydı. İyi misin diye mesaj attım. Meşgul çalıyordu. Meşgul çalınca dedim herhalde çıkmıştır. Çünkü ben enkazdan ilk çıktığımda sadece benim binam yıkıldı zannediyordum. Ya, ya bir de bizim arkadaki bina. Bizim sadece bizim site yıkıldı zannediyordum. Müteahit bir şeyden çalmıştır. Eee... Öyle öyle bir şey düşündüm işte. Kolonlar patladı. Bizim sadece bana patlamıştır. Zaten denk gelse gelse bana gelir dedim. Bizim bina yıkıldı dedim sadece. Tabi gece karanlık yağmur yağıyordu. Lenslerim yoktu. Hiçbir şey göremiyordum. Damla'ya mesaj attım. İyi misin diye. Üç kere iyi misin yazdım. Bir kere aradım. Meşgul çaldı. Dedim herhalde çok fazla <laughs> olduğu için. Ulaşamıyorum döner dedim. Tabi sonradan mesajlarım falan da gitmedi. İlk gün hava aydınlandığında <laughs> Antakya'nın durumunu gördüğümde zaten mevzuyu anladım. Birçok bina yıkılmıştı. Ama hala adamların çıktığını düşünüyordum. Annem içerideydi. <laughs> Sonra binalarına gittim. Yıkıktı abi. Yıkıktı yani. Yıkıktı yani. Bu işe devam etmem için bana cesaret ver kız. E kazın altındaydı abi. Kendisi de değil bütün ailesi abi. Çıksınlar diye bekledim iki gün. İki gün bekledim başında. Sonra o kadar çok bekledim ki soğuktan hasta oldum. Üçüncü günü beni çıkardılar, versile götürdüler. 40 derece ateşten dudağım, bütün dudağım, suratım yarı oldu böyle. <laughs> bekledim ama yani çıkartamadılar abi. <laughs> annemin son sesini duyduğumda anlamıştım yani başına bir şey düştüğünü veya üzerinde bir duvar olduğunu sonradan ses vermedi bana yani vefat ettiğini tahmin ediyordum annemin ama dedim damla çıkar herkes çıkıyor bu <laughs> da koyayım Enkazın altından milletin ailesi çıkıyor. Benim de arkadaşlarımdan birisi çıkar dedim. <laughs> Uğur dedim. Valil çıkar dedim. Allah hadi bir sesini alamıyordum. Damla çıkar dedim. Damla'nın ailesinden birisi çıkar dedim. <laughs> Çıkamadılar abi. Hiçbiri çıkamadı. Tanıdığım enkaz altında kalmış çıkan tek kişi benim. Bir tek ben çıktım. <gülüyor> ay, ay. <gülüyor> <gülüyor> babam yaşıyor abi babam yaşıyor Babam da Babamın da öldüğünü zannettim bu arada Babam ilk gün Eee direkt çıkmış kendi binası yıkılmamıştı. Yanıma gelmiş yürüyerek araba zaten biliyorsunuz yollar falan tıkalı olduğu için arabayla gelinmiyor. O da benim öldüğümü düşünmüş. O biliyormuş orada olduğumu. Haber vermemiştim halbuki ben kimseye. Babamla sonradan görüşecektim. <laughs> Gitmeden görüşürüm diyordum. <laughs> Geldi beni görünce o da sevindi tabii de. Ayağım çıplaktı o sırada. Ne dışarı çıkabiliyordum ne anneme bağırabiliyordum. Sonradan tabi bir tane kundura bulduk. Onun da fotoğrafı vardı yüklemiştim. Twitter'ımda. Babamla fotoğrafımı atmıştım. Nereye attık onu? O fotoğraf nerede? Ha burada. Şey olmuş. Görüntüde. Ayakkabım var mı? Burada. Kötü <laughs> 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 bir kareydi. Bu babam arkadaşlar bu arada. Böyle. Her bir şey başardım da. Şu videom ilk izlendiğinde. <laughs> bu kanalın ilk izlenen videosuydu. Bu ilk izlendiğinde de. Abi şu bildirim sesini kapatamıyor muyum ben ya? Ha? uyarı kutusu bir git kapadım. Şu video ilk izlendiğinde gidip çocuk gibi damlayı anlatmıştım. Bunda da anlatmıştım. Ne zaman bir videom izlense yazardım. Yani ne yapacağım bilmiyorum ya. Allah. Ne yapayım ben? Ha? Hani bir hedefiniz vardır. Biri için yaparsınız ya. Yok oğlum kimse kalmadı lan. Annem mutlu olsun diye yapsam. <laughs> benim güzel halimi görsün diye yapsam. Öldü amına koyup, <laughs> Bu işte bana destek olan Arkada her, her şeyde arkamda olan kız için yapsam öldü amına koyayım. Ben de için devam edeceğim oğlum ya. <gülüyor> <gülüyor> Unutulacak oğlum. Herkes unutacak. <laughs> Herkes unutacak olum. <laughs> Herkes unutacak. Her şeyi. Her zaman olduğu gibi. Ben yaşıyorum da ne yaşıyorum oğlum? İki hafta paylaşacaktınız sonra gidecekti. Buradakiler kalacaktı işte. Bırakabildiğim, internette bırakabildiğim birka birkaç tane iz kalacaktı. Kılpa iyiydi lan. Bir adım önde olsam... <laughs> bir adım ya. Bir metre ön tarafta duruyor olsam... Tuvaletle birlikte garaja kayıyordum. Garajda ölecektim. Kimse giremeyecekti iki adım arkada olsam kafama belki moloz düşecekti. Salya sübükte. Umarım görünürse de görülsün ya. <laughs> Sokayım derdimiz bu mu? Hedefim hedefim kalmadı ya. Bunu konuşmak için açtım aslında. Eskiden bir hedefim vardı. hesabı hesabım ne sorulması abi ne anlatıyorsunuz ya. Göstermelik e, müteahhitleri toplayacaklar. Birçoğu çıkacak. Siyasetten kimseyi almayacaklar. Yani bak bundan sonra olanın da herhangi bir önemi yok ya abi. Bundan sonra önemli olan olmadan önce yapılması her şeyin. Anladın mı? Olan oldu yani. Kaybettik baba ne olabilir yani daha kötü ne olabilir ya. Hesabını sorsak ne olur abi? Pablo evde değil şu an. Pablo farklı birinde kalıyor. Ben Hatay'a giderken abim de askere gidiyordu. O yüzden... Ee, Pablo'yu başka birine verdik yani. Geçici olarak. Şu an onlar da kalıyor abi. Pablo evde değil. Pablo iyi abi merak etme. Neyse. Yani son olarak söyleyeceğim birkaç şey var abi. Onları da söyleyeyim. Sonra gideyim ben. Saat... 9 olmuş. Gidip bir duş alırım. Daha evimde duş almadım amına koyayım burası da kafamıza yıkılacak diye paranoyak kalacağız şimdi. Dedim ya hani, bu, hani en başından beri damla vardı diye. Yani bu kanal için ne zaman güzel bir şey olsa, ne zaman iyi bir şey olsa, Toprak Koç videosunda, TTO zamanında yani Anladın mı? Hani anlattığınız birisi vardır ya abi. Bir şey başarırsınız. Çocuk gibi gider anlatırsınız. O kız oydu işte. Ve hani kanal büyüdüğünde yayınlara başlarken yayın yapacağım cesaret lazım olduğunda sürekli ben gider Damla'ya yazardım. O da işte bana cesaret verirdi. Ve şeydi yani benim aklımda. Hani ona kodlanmıştı. Şey gibi. Hani onun için başarmam lazım gibi kodlanmıştı anlıyor musunuz? Ve ve bana şey derdi işte. Sen böyle olunca işte ben hani e, bir video atıyorum internet kılıyor falan böyle olunca o, o da mutlu oluyordu benimle birlikte mutlu oluyordu. Anladınız mı mutlu oluyoruz. Yani sonuçta bir kanal var kanal büyüyor. Abi, anlarsınız ya işte. <laughs> Herhalde büyütmemi isterdi. Yani götürebildiğim kadar götürmemi isterdi. en iyisini yapmamı isterdi. Ya yani o yüzden bırakmayı falan düşünmüyorum. Zaten abacım kalmadı ki abone koyayım. Bir burası var yani video atacağım falan. Bakarız. Kanalın ilk senesinde su hatırladım şimdi hatırladım. <laughs> Kanalın ilk senesinde söz vermiştim abi. Normalde işte şeyde başlamıştım. Ee, Kasım gibi. Kasım 2020'de başlamıştım kanala. Ve o zamanlar ondan önce Damla'nın doğum günü zamanlarında işte söz vermiştim. işte. seneye senin doğum günü zamanında çok farklı bir yerde olacak bu kanal demiştim. Söz vermiştim. Bir yılda biliyorsunuz zaten kanal 350 bin abone falan oldu. Sonrasında bir şekilde büyüdü gitti. İkinci yıla geçtiğimizde de hiçbir söz vermemiştim. Çünkü ya zaten büyümüştü gidiyordu ben yayın mayın açıyordum. Bir şekilde devam ediyordu yani. Ya söz, söz vermedim o, o da zaten hani dedim ya hani hedef gibiydi ya. Bir şey başardım mı onun için başarıyor gibiydim. O yüzden o, o söz çok önemliydi benim için. Yani bir şey yapacağım diyordum hani o seneye bu zamanlar farklı olacak diyordum. Onun için çabalıyordum. Söz ver, vermedim. Veremedim. <laughs> Doğum günü de geçti. Şimdi sözüm olsun o zaman. Öyle de söz mü olur amına koyayım ya. Öyle de söz mü olur ya. 18 Şubat'tayız. Damla'nın doğum günü 19 Eylül arkadaşlar. Ben bu kanalı 19 Eylül'e kadar 1 milyon abone yapacağım. <laughs> bu olsun sözüm ne diyeyim. Ne diyeyim ne diyebilirim ki başka. Ne ne söz verebilirim ki başka. En azından. Ama koyayım. En azından. Konuşursam mezarın başında derim. Sözüm vardı tuttum derim. İşte <laughs> Yeter bu kadar abi. Ben bunun için açmıştım. <laughs> Bir söz vereyim herkesin önünde diye. <laughs> Bir de devam edeceğimi bilin diye. Bir söyleyeyim dedim. Yeter bu kadar. <gülüyor> <gülüyor> yeter abi yeter. Haberleşiriz sonra. İstada falan. Ben kaçayım abi hadi. Dikkat edin kendisi.